Düşman donanması denizde. Geliyorlar. Kardeşlerim. Burası sadece Çanakkale değil. Burası bugün İstanbul, Erzurum, Maraş, Van, Bosna, Bakü. Burası bugün Mekke, Medine. Bugün Selahattin biziz. Bugün Hamza biziz. Bugün Şeyh Şamil. Bugün Alparslan, Kılıç Arslan. Bugün Ulubatlı Hasan. Bugün bu albayrak uğruna gazi biziz. Bugün şehit biziz.
Vatan sevgisi imandan gelir kardeşlerim. Cennet de bizim elimizde. Cehennem de.
Bir kusurumuz olduysa hakkınızı helal edin. Helal olsun. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.